Buraya bakınca ne görüyorum biliyor musun? Bir orman. Sana okuduğum masalı hatırlıyor musun? Evini arayan küçük tilkinin ormanı. Onun gibi kocaman bir orman. Hmm. İşte bu ormanda birlikte kamp yapacağız. Hazır mısın? Gel bakalım. Al bunu. Bunu da al. Evet. Gel bakalım benimle. Aynen öyle, tut bakalım. Aferin. Aynen. Bas şimdi üstüne. Evet. Hmm, geldim. İşte. Çok güzel olmadı mı? Ah! Cırcır böceklerin seslerini duyuyor musun? Dinle bak. Bak şuradaki çalıların arasında evleri. Gördün mü? Hı? Şşş. Bay Guguk kuşu tam tepemizdeki ağaçta. Gördün mü?
Küçük derenin sesini duyuyor musun? Hı? Balıklar da yuvalarını oraya yapmışlar. Baksana. Tepemizde bir sürü yıldız var. Bir yorgan gibi örtmüş üzerimizi. Hı? Aa, bak bir tane yıldız kaydı, gördün mü? Kocaman, çok güzel parlıyor. Aynı küçük tilkinin ormanı gibi değil mi? Masalın sonunu hatırlıyor musun? Küçük tilki akşam olunca bir sürü ev görmüş. Kuşlarınki ağaçta, cırcır böceklerinki çalılarda, balıklarınki suda. Küçük tilki ve babası kendilerine yeni yuva kazarlar. Öncekinden daha büyük, daha sıcak bir yuva. Küçük tilki evlerinin yüksek bir ağacın tepesinde ya da dikenli çalıların arasında olmamasından dolayı çok hoşnuttur. Çok yorulmuştur, çok uykusu gelmiştir. Yavaşça gözlerini kapatır. Ama çok mutludur. Evleri bütün evlerin en güzelidir. Çünkü onların evleridir. Bizim de uykumuz gelmedi mi bakayım? Hı? Hadi o zaman. Gel. Üstümüzü de örtelim. Aç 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 aç. Evet. Gel güzelce kapatalım üstümüzü. Gel bakalım. Oh. Rahat mısın? İnsanın evi neresidir biliyor musun? Dört duvar ya da üzerinde çatısı olan bir ev değil. Yıldızların altında da yaşayabilir insan. Topraktan yatak yapar mesela. Yapraktan da bir yorgan. İnsanın evi kendini huzurlu ve güvende hissettiği yerdir. Yalnız olmadığını hissettiği, sevildiği her yer evidir. Aa, uyumadın mı sen? Hı?
Be, be, benim e, evim sen sensin.
Güneş.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.